Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla sevilen başarılı oyuncularımızdan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli Sıla Türkoğlu birlikte dışarıda el ele yürüyüş yaparken güzel paylaşım ettiler arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu bakın birbirlerine ne kadar yakışıyorlar arkadaşlar. Sizce de öyle değil mi değerli izleyicilerim? Ben Halil ve Sıla'nı birbirlerine çok ama çok yakıştırıyorum değerli izleyicilerim. Sizlerin düşünceleriniz benim için önemli arkadaşlar.